Bundan yıllar önce bir vatandaş geldi. Dört defa evlenmiş, çocuğu olmadığı için boşanmış. Çocuğu olmuyor diye. Kendinde kusur aramamış, hep kadınlar da aramış. Beşinci defa evlenmiş, ya parası var, müteahhit. Beşinci evlilikte de yine çocuğu olmamış. Kadın bu sefer zeki çıkmış. Demiş ki dört defa evlendin, çocuğun olmadı, boşadın. Beşinci de yine boşanmak istiyorum. Belki sendedir. Gittin, kontrol oldun. Yok demiş. Önce git doktora. Doktora gitmiş ki gerçekten sperm kalitesiz, hareketsiz, hastalıklı. Az, sayısı da az. Tüp bebek denemişler, onu denemişler, bunu denemişler, ilaç. Hiçbir şeyin faydası olmamış. En sonunda bir arkadaşı demiş ki Gökçe'ye git, o tedavi edebilir. Bana gelmiş. Çoban çökerten seti V diyorum, pahalı diyor. Bir ürün ver. Dedim ki paran mı yok? Müteahhitim, para çok. Para çok da niye? Ürün almak istemiyorsun? Pahalı. Pinti adam. Yani parası olması ayrı mesele. Parası olduğu halde hem çocuk sahibi olmak istiyor hem harcamak istemiyorsun. Ya git işine dedim. Seninle uğraşamam. Uğraşmak istemiyorum. Yani zor durumda olursa ayrı mesele ama adam verdiğim ürünleri pahalı diye almıyor. Parası var, pulu var. Burada da Şamil Bey oturuyordu. Dedi ki ben bir şey söyleyebilir miyim? Buyur söyle. Bizde Azerbaycan'da çocuğu olmayan kadın ve erkeklere zeytinyağının içerisinde inciri bekletirler. Artı şu şu baharatlar korlar. Çocuğu olur. Yüzde yüz, yüzde doksan. Bizde çok yaygın bu dedi. Duydun mu dedim. Duydum bize. Hadi git kullan. iki ay sonra gel ama bize haber verdim. Tamam. Adam iki ay sonra geldi, dedi ki eşim hamile kaldı. Allah Allah. Bu kadar hızlı. İyi. Gerçekten mucizevi bir şeymiş dedim. Formülasyon Azerbaycan Şamil Bey'den almıştık. Geliştirdik, değiştirdik, dönüştürdük ve şimdi yeni bir hamle daha yaptık. İncirin faydalarını saymakla bitmez. Fakat son yapılan araştırmalarda İran Erdebil Üniversitesi Tıp Fakültesi tarafından yapılan bir çalışmada incirin birleşiminde polifenoller, fenoller vesaire vesaire o çok etken madde içeriyor. Bu etken maddelerden bazıları şunlar: apigenin, luteolin, kuersetin, hesperetin, prenil, izoflavonlar, morin, antosiyanidinler, fenolik bileşikler, steroidler, fukusgenin, lüp vesaire vesaire birçok şey için. İran'da yapılan bu çalışmada çok büyük buluş yaptılar. Covid'e yakalanan birçok hastada gözlemledikleri şey, Covid hastalarında bağışıklık sistemi şaşırıyor. Mikropla mücadele etmek için aşırı sitokin denen interferon bir, interferon altı, T N F, N F, K P yani nükleer faktör kappa, beta vesaire vesaire üretiyor. Bunlar da enfeksiyonu tetikliyor. C O X iki, fosfolipaz A iki, L O X vesaire vesaire. Bu da akciğeri nefes almasını önlüyor, böbrek yetmezliğine sebep oluyor, beyne pıhtı atıyor. Birçok sorun tetikliyor. Yani bağışıklık sistemi harekete geçiyor ama aşırı harekete geçtiği için mikrobu yok edeceğine, enfeksiyonu önleyeceğine enfeksiyona sebep oluyor. Aşırı. Bu nedenle araştırma yapmış İranlı ilim adamları incir ve zeytin yağı, zeytin yaprağı ekstraktıyla incirin birleşimindeki etken maddelerin ve etki mekanizmalarının birbirine çok yakın olduğunu tespit etmişler. Mesela incir antihipidemik yani lipidemik, lipid Aşırı yağı eritici, yok edici. Antimikrobiyal, mikrop yok edici, antibiyotik. Anti-enflamatör, her türlü enfeksiyona karşı etkili. Antioksidan, serbest radikalleri yok edici. Antipiretik, yani ateş, vücut ısısını düşür, sakinleştirici. Hepatoprotektif, karaciğeri güçlendirici. Antikanser, kanser önleyici. Zeytin ise anti-arteriosklerotik, yani damarlarda oluşan plakları çözücü. Zeytinyağı ve zeytin yaprağı ekstrakt karışık. Antimikrobiyal yani bakteri, antiinflamatör, antioksidan. Görüldüğü gibi birbirine antilipidemik, birbirine etkileri, şey, etki mekanizmaları birbirine çok benziyor. Zeytin ve zeytin yaprağı ekstraktı ayrıca kardiyoprotektif, yani kalbi güçlendirici. İncir de aynı şekilde. Yani birbirine çok çok benzeyen özelliklere sahip muazzam bir şey. Yani burada yapılan çalışmalar sonucunda İran'da sitokinin denen, yani bağışıklık sistemi aşırı interferon, bir alfa interferon, interleukin altı sitokinler aşırı nitrik oksit salgılıyor. Nitrik oksit gerekli ama fazlası ne yapıyor? Fazlası C O X iki siklooksijenaz salınımını artırıyor. L O X lipoksijenaz enzimini artırıyor. Bunlar da enfeksiyonu tetikliyor. Yapılan çalışmalarda bu sitokinleri incir ve zeytin yaprağı ekstraktı ve zeytinyağı özel bir karışım önlediği, T hücresi, B hücresini artırdı. Bu nedenle Covid'e karşı etkili olduğunu belgelemişler. Covid ne yapıyor? Bu bağışıklık sistemi şaşırdığı için, aşırı sitokin ürettiği için nefes alamaz oluyor. Takılıyor, kilitleniyor kişi. Bu nedenle entübe oluyor. Böbrek yetmezliğine sebep oluyor. Beyine pıhtı atıyor, akciğere pıhtı atıyor, kalbe. Yani o kadar pis, lanet bir şey bir Covid. Çok özel bir biyolojik küreselciler tarafından üretilen bir silah bu. H I V virüsüyle SARS virüsünün karışımı D N A'ları. Böbrek yetmezliği ise, solunum yetmezliği, kalp damar zafiyeti, kalp krizi, beyin kanaması, bir sürü sorun tetikliyor. Biz vatandaş cinsellikten çocuğu olmadığı için hem kadınlar için etkili hem erkekler için. İncir K S K üretmiştik ama birçok özelliğinin olduğunu ne yaptık? Yapılan çalışmalarda gördük. Şimdi ben long covid, normal covid'den farklı. Long covid sessiz sakin gidiyor. İçeride teşhis edilemiyor. Kandan teşhis edilemiyor. Normal covid gibi değil long covid. Kronik covid yani. Beyne pıhtı atıyor, kalbe pıhtı atıyor. Bir sürü hastalık tetikliyor. Mezenter. Mezenteri şimdiye kadar az duymuşsunuzdur. Mideyi, karaciğeri, pankreası, dalağı ve bağırsakları yöneten organ mezenter. Burada hayvanlarda gördüğünüz iç yağ. İnsanda da böyle iç yağ var. Bağırsakları, mideyi, karaciğeri, pankreası, dalağı yöneten yağ tabakasının içerisinde atar damar, toplar damar, lenf sistemi var. Ortasında da ikinci beyin var. İkinci beyin. İrlandalı Profesör Doktor Kelvin Clough Bu bağırsağın bir yan etkisi şeyi değil dedi, ya parçası değil. Bu yeni bir organ, mezenter. Bu ikinci beyin olduğunu söyledi. Birçok ilim adamı artık buna katılıyor. Türkiye'de de mezenteri ilk defa detaylı anlatan kişi. Evet, şimdi bir rahatsızlık daha var. O da hipofiz bezesinde hipotalamusun altında nohut büyüklüğünde sıfır virgül sekiz gram yani sekiz yüz miligram büyüklüğünde bir organ. Ön ve artı arka lobtan oluşur. İnsan vücudundaki bütün hormonların orkestra şefi. Aslında bütün bu hormonları hipofiz bezesi kendi salgılamıyor. Hipotalamus beynin alt kısmında ve diğer taraflarında salgılanan hormonlar buraya geliyor. Buradan peyderpey salgılanıyor. Hormonların orkestra şefi. Nasıl ki konservatuvarda orkestra binlerce, yüz, yüze yakın bir saz ekibi, bir tane de orada şef var. Bu da öyle şef, orkestra şefi gibi, hormon şefi. Böbrek problemleri buna bağlı. Bayanlardaki rahim ve yumurtalıklardaki sorunlar hormonal ve göğüsteki hormonal sorunlar buna bağlı. Tiroid bezinin salgılayacağı T üç T dört hormonları buna bağlı. Cildin kuruluğu, nemliliği vesaire vesaire buna bağlı. Kemiklerin yoğunluğu, güçlülüğü buna bağlı. Erkeklerde testis ve prostat hormonları buna bağlı. Luteinizan, F S H hormonları vesaire vesaire. Orkestra şefinin sapında makro veya mikro adenom olursa, yani kist, nodül olursa, bu Türk eğri denen bir kemiğin içerisinde. Pituitary gland da deniyor buna. Hipofizin diğer bir ismi. Hipofiz bezi yetersizliğine pituitarizm deniyor. Pituitarizm yetmezliğinin birçok sebebi olabilir. Hormonal, darbe, tümör, ilaç kullanma, o bu şu birçok birçok şey sebep olabilir. İşte burada nohut büyüklüğündeki hipofiz bezesinin sapında oluşan kisti burundan giriyorlar, ameliyat ediyorlar. İşte Azerbaycanlı vatandaş gelmiş, İzmir'de ameliyat olmuş. Kisti alırken hipofiz bezesinin yarısını da almış. Ön lobu almış adam. Acemi midir nedir? Ya olacak iş değil. Hadi bakalım. Ne olacak şimdi? Luteinizan hormonu salgılayamazsa luteinizan erkeklik ve kadınlık hormonunun orkestra şefi. Erkeklik hormonu biter. Yok olur. Beni aramış, diyor ki ben duydum siz tedavi ediyor musunuz falan filan. Tamam tedavi ediyoruz da mikro adenomu sorun değil. Makro adenom sorun değil. Ama adam oradan kisti almış, lopu almış. Organın yarısını almış. Ben ona ne yapayım? Organın yarısını almış. Ne olacak şimdi? Onu ameliyat edene sor. Biz mikro makro adenom sorunsuz hallediyoruz. Çok şükür. Neyle? Maitake V seti artı çoban çökerten. Çoban çökerten de çentiyasin, çentin vesaire vesaire birçok etken madde içerir. Hipofiz bezesinin salgılamış olduğu luteinizan hormonunu artırır. Böylece erkek ve kadınlardaki kısırlığa karşı kullanılır. Çok çok etkili. Çoban çökerten tedavi mümkün. Ama yani gözün çıkar. A benim gözüme nasıl şey yap göreceğim. Ya göz yok. Ortada göz yok. Ne yapayım ben? Ortada göz yok. Organın yarısını almış. Ön lopu almış doktor. Her meslekte acemi adam olur. Dikkat etmek lazım ameliyat olurken. Şimdi bu adamda ne görüyorsunuz? Meşhur bir artist. Akromegali. Bu hipofiz bezesindeki kist nadiren akromegali hastalığın tetikleyen kist de oluşur. Yüz kemikleri, eller büyür. Nadiren olur bu. El ve yüz büyümesi. Ona yapacak bir şeyimiz yok yani. O Allah korusun. Evet.
Puritarizm yani hipofiz bezi yetersizliği, incir K S K, Maitake V S T artı çoban çökerten ile tedavi edilebilir. Hormonal yetersizlik. Şimdi luteinizan hormonu artır. Diğer hormonlar da artır. Düzene sokar. Eğer ki hipofiz bezesi yetersiz hormon salgılıyorsa tiroid normal çalışmaz. Birçok sorun ortaya çıkar. Bu long covid'den dolayı birçok insan perişan. Şöyle perişanım, böyle perişanım diyor. Yatmış, tansiyonu fırlamış vatandaşın. O doktor, bu doktor, şu doktor, o hastane, bu hastane, şu hastane. Durmadan tansiyon hapı yazıyorlar. Tansiyonu bir türlü inmiyor vatandaş. Osman Bey yola yatıyor, yola biraz serinlemek için yola giderken ateş basıyor, yola yatıyor, biraz serinleyeyim diye. Sırt üstü yatıyor böyle ama biraz serinleyeyim, biraz tansiyonum düşsün. Tansiyon hapları kullanın daha da fırlıyor. Tansiyon hapı yazan doktor standart hapı yazıyor. Halbuki tansiyonu tetikleyen kaç tane faktör olabilir? Kalp damar zafiyeti, damarlarda yağlanma, daralma, sertleşme olabilir. Yanlış beslenmeden. Diyabet hastalığı tetikleyebilir. Böbrek yetmezliği tetikleyebilir. Akciğer, bronşit, astım, koah tetikleyebilir. Böbrek üstü bezi tetikleyebilir. Mezenter tetikleyebilir. Midede bağırsakta sorun varsa sindirim zafiyeti, mezenter çökerse mezenter, mideyi, bağırsağı, karaciğer, pankreası, dalağı yöneten organ. O zaman ne olur? Tansiyon fırlar. Çünkü yediğini sindiremezsin. Kana karışan toksik maddeler kandaki sıvı ortamı oranı artar, tansiyon tetikler. Tansiyonu tetikleyen en az on sebep var. Ama doktora gittiğinde doktor herkese aynı hapı yazıyor. La la la. Ya araştır ondan sonra yaz. Bil nedir? Ya haşa, bizim doktorlar maşallah her şeyi biliyor. Almanya'da doktora gidersin, tartışırsın, konuşursun. Türkiye'de hiçbir şey söyleyemez. Her şeyi biliyorlar. Çin'de doktorların yüzde yüzü fitoterapi, bitki uzmanı. Hindistan'da öyle. Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos. Dünyada beş milyar insan kimyasal ilaç kullanmıyor. Amerika, Avrupa, Rusya, Türkiye, Arap ülkeleri hapla zehirleniyor, zehirleniyor, zehirleniyor. Ondan sonra da bir hastalık için ilaç kullanıyor, kırk hastalık ortaya çıkıyor. kırk. Ömür boyu hap bağımlısı oluyorlar. Evet, Çin'de öyle değil. Adam iki bitki veriyor, tamam. Veya diyor ki spor yapacaksın diyor. Şu şu spor yaptı. Spor yaptırıyor adama. Kanser hastası spor yapıyor. Spor yapınca oksijen vücuda giriyor. Bağışıklık sistemi güçleniyor. Daha kısa sürede iyileşiyor. Çin'in genelinde kanserden ölen insan sayısı iki bin sekiz yüz kişi yılda. Amerika'da iki milyon ölüyor kanserden. Avrupa'da bir milyon, Türkiye'de yüz bin. Fakat bir tanesi geçen dedi ki Çin'de de iki milyon kişi ölüyor kanserden. Doğru, haklı dedim. Çin'de de ölüyor iki milyon kişi. Ama sadece Pekin yöresinde dünyadaki bütün kimya fabrikaları oraya gittiler. Bütün kimyasal ürünler orada üretiliyor. Normal maskeyle giremezsin. Gaz maskesi lazım. Ben gitmedim korkumdan. Çin'e gittim ama Pekin'e gitmedim. Normal maske değil. Gaz maskesiyle giriliyor. Yılda iki milyon kişi ölüyor. E, akciğer kanseri hepsi. Çin'deki kimyasal fabrikaların yüzde doksanı o bölgede. Filtre miltre yok. Veriyorlar havaya. <laughs> Ölen ölene. Yani Çin'de iki milyon insan ölmüş. Sorun değil. Adamların nüfusu bir buçuk milyar. yirmi milyon giriyor. Ölse bile problem değil. <laughs> O kadar Türk'ü öldürüyorlar orada. Katlediyorlar, zulmediyorlar. Neyse, o da ayrı bir konu.
Aa, o konulara girmeyeyim canım. Long Covid kiminin beynine, kiminin kalbine, kiminin mezenterine pıhtı atıyor. Adam kalp krizinden, beyin kanamasından gitti diyorlar. Hepsinin sebebi long Covid. Ben düşündüm, dedim ki ya şeytani akıl ne yapıyor? İnsanları nasıl zehirlerim diye formüller geliştiriyor. Ölse öldürürüm diye. Biz de rahmani olarak ne yapabiliriz diye düşündüm. Çözüm olmalı. Kur'an'da var. Kur'an'da zeytin yedi defa, incir bir defa geçiyor. Dur bir bakayım, deneyim dedim. Bu ürünü ürettim. Şimdi e, beyefendiye verdim. Buraya gelmiş ruh gibi oturuyor böyle. Halsiz, dermansız, yorgun, enerjisi yok. Ne var dedim. Long Covid'den kurtulamadım. Long Covid yaşıyorum dedi. Al sana ürün. Ne olacak? Kullan bakalım. İki gün sonra ben aradı. O Allah razı olsun. İyiyim. Yüzde kaç? Yüzde doksan beş iyiyim. Az bir şeyim kaldı. O, sorun değil. Çok iyiyim. Yedi gün yirmi dört saat çalışıyorum artık. Çalışabilirim hiç. Enerji dolu. Yani buradan kalkıp lavaboya gidemeyecek haldeki vatandaş yedi gün yirmi dört saat çalışsam sorun değil. Çalışıyorum artık. Enerjim yerine geldi. Allah Allah dedim ya, bu kadar etkili. Evet yani bir bakayım dedim bunun birleşimindekileri ne? Zeytin yaprağını birçok özelliğini biliyoruz da bunun birleşimindeki apigenin serbest radikalleri, L O X, C O X bu enfeksiyona sebep olan enzimsi maddeleri yok ediyor. I L E, interleukin bir, beta, interleukin sekiz, interleukin altı vesaire vesaire, prostaglandin iki hepsini zararsız hale getiriyor. Serbest radikalleri yok ediyor. Nükleer faktör kappa beta bunu zararsız hale getiriyor. Bunları inhibe ediyor. Yani sakin sitokin oluşmasını önlüyor. Çok yüksek oranda luteolin içeriyor, kuersetin içeriyor, oleuropein içeriyor, hidroksistrol içeriyor, verbaskozit içeriyor, kumarin, dismodin vesaire vesaire birçok kemperol, galik asit, kafeik asit, klorojenik asit, kateşin, rutin, galik asit vesaire vesaire vesaire. Yani serbest radikalleri yok edici özelliğe sahip. Evet, zeytin yaprağı. Aslında zeytinle ilgili, zeytin yaprağı ile ilgili çok çok eskiden ben bununla ilgili çok detaylı bilgi vermiştim. Profesör Doktor Poletti ve ekibi bin dokuz yüz seksen iki yılında yapmış olduğu araştırmada zeytin yaprağı ekstraktının tansiyon düşürücü olduğunu belirlemişler. Profesör Doktor Petko Manolov ve ekibi yetmiş iki yılında yapmış olduğu araştırmalarda tansiyon düşürücü olduğunu zeytin yaprağı ekstraktı. Yine başka bir ekip şeker düşürücü olduğunu, diyabete karşı etkili olduğunu seksen beş hasta üzerinde yapmış olduğu tedavi denemelerinde Phytofarma kitabında yayınlamış. Fransız bilim adamı Reynaud ve ekibi tarafından altı yüz hasta üzerinde tedavi denemeleri yapılmış. Akdeniz usulü zeytinyağı bol tüketenlerde, zeytin yaprağı çayı içenlerde yüksek tansiyon, kalp rahatsızlarının tansiyondan veya daha az olduğunu, yani altı yüz kişide iki kişi, üç kişi yakalanmış. Yunanistan'ın Girit ve Korfu adasında bin iki yüz kişi üzerinde yapılan çalışmada sadece dört kişide kalp damar rahatsızlığı, arterioskleroz ve kalp yetmezliği tespit edilmiştir. Sadece dört kişi. Çünkü zeytinyağlı tüketiyorlar. Profesör Doktor Robert Lios ve ekibi alerji, aritmi, bademcik enfeksiyonu, tonzilit, Faranjit, öksürük, bronşit, zatürre gibi rahatsızlıklara karşı zeytin yaprağı ekstraktının etkili olduğunu belgelemiş. Vesaire vesaire. Burada birçok araştırma var. Sığla yağı içimi zor, koyu. Biz bunu Hint yağı, Hint yağı ile ilgili yapılan çalışmalarda Hint yağının bağırsaktaki kandidaya karşı etkili olduğu belgelemiştir. Hint yağı. Hem de kabızlığı önler Hint yağı, hem de bağırsaktaki parazitleri yok ediyor. Mantarı, kandidayı vesaire. Keten tohumu yağı vesaireyle on çeşit bitki yağıyla ne yaptık? Güçlendirdik. Sığla M S M yağı. Bu sığla yağının en büyük özelliği nedir? Sığla yağının en büyük özelliği ülser önleyici. Midedeki ülsere, gastrite, on iki parmak bağırsağındaki, ince bağırsaktaki bütün iltihapları, yaraları iyileştirici özelliği var. Bu da damla sakızı. Damla sakızlı ozon yağı mix yağı. Bu da aynı şekilde ozon yağı, keten tohumu yağı vesaire içerir. Özel bir ürün. Gastrit, ülser, reflü, kolit, ülseratif kolit, morbus Crohn. Ha, benim söylemem önemli. Gökçek söyledi, tamam, doğrudur. Bilenler belge bilgiyle konuşuyordu da bilmeyenler için söyleyeyim. Atina Üniversitesi'nde yapılan Kaliaro ve ekibi tarafından Crohn ve ülseratif koliti iyileştirdiğini belgelemişlerdir. Yine Atina Üniversitesi'nden Profesör Doktor Dabos ve ekibi tarafından mide ağrısı, mide yanması gibi rahatsızlıklar tedavi edilmiştir. Başka bir çalışmada Asteriaros, bu da Yunanistan'da, Theodoros, Trianthus falan filan midedeki rahatsızlıkları iyileştirdiğini belgelemişler. Güney Kore Dongkong Üniversitesi'nden Profesör Kim, Profesör Rö, Profesör Lee mide kanserini tedavi etmişlerdir. Var mı klinik araştırması? Var. O zaman konuşabilirim. Atina Üniversitesi, Selanik Üniversitesi ve Miami Üniversitesi ortak bir çalışma yapmışlar. Kolon kanserini tedavi ettiğini belgelemişlerdir. Kolon kanseri.